Yılın Haber Kanalı ödülüne geldi sıra. Yayın hayatına Eylül 2018'de hızlı bir giriş yapan ve yeni nesil haber kanalı olarak hayatımıza dahil olan Haber Global, doğru ve tarafsız habercilik ilkesiyle bu yılda başarısını sürdürerek Yılın Haber Kanalı ödülünün sahibi oluyor. Ödülünü almak üzere Haber Global Genel Koordinatörü Serdar Akdoğar'ı alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Ödülü takdim etmek için de Nedim Delibaş'ı sahneye davet ediyorum.
Ödül için çok teşekkür ederim. Yaklaşık 3 yıldır yayın hayatımıza devam ediyoruz. İlk günden bu yana her zaman herkese doğru haberi vermek için uğraş verdik. Bundan sonra aynı şekilde devam edecek tüm haber merkezimiz ve şirketimiz adına, Haber Global adına bu ödülü kabul ediyorum. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Teşekkürler, tebrikler.
Tebrik ediyoruz.